Merhaba arkadaşlar, matematik dersimize hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde matematikte iki bilinmeyenli denklemleri işleyeceğiz. İki bilinmeyenli denklemlerde de yine aynı şekilde sıfırdan alıp yavaş yavaş ilerleyeceğiz. Bu bütün işlediğimiz konular zaten sıfırıncı seviye. Yani matematiğin temel konuları, giriş konuları ve gerçekten bunları çok iyi öğrenmemiz lazım. Çünkü temel çok önemlidir. Bundan dolayı bunların üzerine çok düşmeye çalışıyorum. Detaylı anlatmaya çalışıyorum ki ileriki seviyelerde, yani mesela biz birinci seviye yani kolay seviye, ikinci seviye zor seviye, orta seviye, üçüncü seviye evet zor seviye olarak işlemeyi düşünüyoruz. Burada ise bu sıfırıncı seviye yani başlangıç seviyesi. Bundan dolayı bunun üzerine düşmeye çalışıyoruz. Bunu gerçekten detaylı anlatmaya çalışıyoruz ki temel sağlam otursun. Temelimiz sağlam olsun. Şimdi iki bilinmeyenli denklemlerde nedir? Normalde biz sadece A veriyorduk veya sadece B'yi veriyorduk veya sadece X veya Y'yi veriyorduk. Bunda ise iki tane aynı anda vermeye başladık. Yani A ve B mesela. A ve B kaçtır? Şimdi denklem verecek. Bize A ve B'yi soracak veya X ve Y'yi soracak. Nasıl yapacağız? Şimdi normalde her bir rakamın her bir bilinmeyenin A olsun, B olsun, C olsun hiç fark etmez. X, Y bir değeri vardır. Ama onu bizim bulmamızı ister. Nedir mesela burada A'yı 5 vermiş. B'yi 7 vermiş. Bize A artı B'yi sormuş. Yani A kaçtı? 5'ti. B kaçtı? 7 idi. 5 artı 7 neydir? 12. Bu şekilde aynı bu mantıkta her birisini bulduktan sonra istediği işlemi yapıp sonucu buluyoruz. Bu. Şimdi geldik o iki bilinmeyeni işlem içinde yapmaya. Şimdi x artı y eşittir 11. X eksi y eşittir 9 olduğun zaman x kaçtır demiş. Şimdi böyle genel olarak baktığımız zaman bakın x artı y var, x eksi y var. Burada artı y var, burada eksi y var. Bu iki bilinmeyenli denklemler hem yok etme metodudur, hem toplama işlemidir, hem kendi aralarında toplamadır. Hangisi olarak siz adlandırıyorsanız, anlıyorsanız o şekilde yapın. Bunları topladığımız zaman x, x daha nedir? 2x'tir. Y eksi y ne olur? Birbirini sadeleştirir mi? Bakın. Artı y eksi y birbirini sadeleştirdi. Eşittir. 11, 9 daha nedir? 20. X kaldı mı? X kaldı. Peki x'i yalnız bırakmamız gerekmiyor mu? Aynen öyle. X'in önündeki iki sayı 2'ye böleceğiz. Yani her iki tarafı bilinmeyenin önündeki sayıya. Şu ikiler gitti. X ne oldu? 20 bölü 2 o da eşittir nedir? 10'dur. Yani x eşittir nedir? 10. Bu. Başka hiçbir şey yok. Taraf tarafa toplama ya da taraf tarafa çıkarma ya da onları taraf tarafa eşitleme. Nasıl mı? Hemen gösterelim. Şimdi bakın x artı y idi burada. X eksi y idi. Burada x artı 2y, x eksi 4y var.
Değil mi? Yine aynı şekilde zıt işaretli değiller mi? Aynen öyle. Ne yapacağız peki? Toplayacak mıyız? Toplayalım. 2x eksi 2'ye kalıyor. Olur mu öyle? Olmaz. Şöyle yapabilir miyiz? Şurayı 2 ile çarparsak ne olur? 2x 2 çarpı 2y artı 4y eşittir 2 çarpı 12 24. Burasını hiç dokunmadık zaten. X eksi 4y eşittir nedir? 8 oldu mu? Bakın x artı, 2x artı 4y x eksi 4y. Her iki tarafı bakın 4y 4y ama zıt işaretli. Şimdi toplayabilir miyiz? Toplayabiliriz tabii ki. X 2x x daha nedir? 3x eşittir. Eksi 4x artı 4x birbirini sadeleştirdi mi? Evet. 24 8 daha nedir? 32. Her iki tarafı x'in yani bilinmeyenin önündeki sayıya böldüğümüz zaman x'imiz ne olur? 32 bölü 3 olmuş olur. Cevabımız budur. Ne yapıyoruz? Her iki tarafı toplamadan önce bunları denklemeye çalışıyoruz. Yani istenileni bulmak için. Şimdi x'i 32 bölü 3 bulduk. Bize x artı y'yi soruyor. Y'yi bulmamız lazım. X 32 bölü 3 eksi 4y eşittir nedir? 8. X'i karşı tarafa 8'i bu tarafa aldığımız zaman bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa gibi. 4y ne olmuş olur? Eşittir. Kağıt oynuyor biraz. Şöyle yapalım. 4y eşittir ne oldu? 8'i bu tarafa aldık. 32 bölü 3 artı 8 eksi 8 olarak geldi mi? Ne yapıyorduk? Paydayı yandaki sayıyla çarpıp işaretine göre toplayıp çıkarıyorduk. 3 kere 8 24. 32 eksi 3 kere 8 24 bölü 8. 38, 32'den 24 çıkardığımız zaman ne olur? 8 bölü 3 olmuş olmaz mı? Eşittir nedir? 4y. Aynen öyle. Her iki tarafı bilinmeyenin önündeki sayıya bölmüyor muyuz? 4. Şurada yer kalmadı. Hemen şu kağıda devam edelim. 8 bölü 3 eşittir ne demiştik? 4y. Peki 8 bölü 3'ü 4y'ye böldük de y'yi yalnız bırakacağız. Bilinmeyeni bulabilmek için 4y her iki tarafı y'nin önündeki bilinmeyenin böldüğümüz zaman 4'ler gitti mi? Gitti. Peki bu 4'ün altına bakın, genel bölüm işlemi budur. Çizgisi. Bunun altına gizli bir 1 var mıdır? Vardır. Dolayısıyla burası nedir? 8 bölü 3 çarpı 4 bölü 1 iken 1 bölü 4 olur. Eşittir nedir? Y. Şimdi devam edelim. 8 bölü 3. Bakın 8 4'ün katı mıdır? Katıdır. 4'e böl 1, 4'e böl 2. Yani y eşittir 2 bölü 3 oldu mu?
Aynen öyle. Y 2 bölü 3. Bize neyi soruyordu? X artı y'yi soruyordu. X'i 32 bölü 3 bulduk. Y'yi 2 bölü 3 bulduk. Paydalar eşitse payı ne yapıyorduk? Direkt topluyorduk. 34 bölü 3 oldu mu cevabımız? X artı y. 34 bölü 3. Bitti. Cevabımız bu. Bu kadar. Ne yapıyoruz? Tek şey bu sondaki ve baştaki hiç fark etmez bir tane bilinmeyeni zıt işaretli yapıp aynı katsayıyı işte eşitlemeye çalışıyoruz. Daha sonra toplama ve işlem önceliği hangisi ise yapıp cevabı buluyoruz. A bölü 2 eksi B bölü 3 eşittir 6. A eksi 2 B eşittir eksi 5. A artı B kaçtır? Bakın burada A bölü 2 var, burada A var. Burada B bölü 3 var, burada eksi 2B var. Eşittir nedir? Eksi 5. Ne yapabiliriz? 2 ve 3. Katı nedir 2 ve 3'ün? OKEK'i veya OBB siz hangisi olarak şey yapıyorsanız veya EBOB, EKOK. Bunlar fark etmez. Geleceğimiz zaman o konulara zaten söyleyeceğim. 2 ve 3. 2 çarpı 3 6. Katları 6 mıdır? Bunları 6 ile çarptığımız zaman şurayı, bunların her ikisinin de katı olduğu için sadeleştirebilir miyiz? Sadeleştirebiliriz. O zaman şurasını şöyle 6 ile çarpmış gibi göstereyim. Hem birinci kısmını hem ikinci kısmını. 6 çarpı A bölü 2 göstereyim ya. 6 çarpı A bölü 2 eksi 6 çarpı B bölü 3 eşittir 6 çarpı 6. Hepsiyle çarpıyoruz. 6 çarpı B A bölü 2, 6 ile A'yı çarpmadan önce şunları sadeleştirebilir miyiz? 6'yı 2'ye böl. 3A oldu mu? 3 çarpı 3 olmuyor mu? 6'yı 2'ye böldüğüm zaman. 3 çarpı A 3A. Aradaki işaret eksi. 6 ile 3'ü sadeleştirdiğimiz zaman ne kalır? 2 kalır. 6'yı 3'e böldüğümüz zaman. 2 çarpı B 2B olur mu? Olur. Eşittir 6 çarpı 6 36. Aynı şekilde burası nedir? A eksi 2B eşittir nedir? Eksi 5 değil miydi? Şu üstte. Bunları direkt toplayacak mıyız? Hayır. Neden? Çünkü burası eksi 2B, şurası da eksi 2B. Bunların farklı bir işareti olmak zorunda ki birbirini sadeleştirsin. Dolayısıyla şurasını eksiyle çarpalım. Şuraya geçirelim. 3A eksi 2B eşittir 36.
Eksi çarpı A eksi A. Eksi çarpı eksi 2B artı 2B eşittir. Eksi çarpı eksi 5 artı 5 oldu mu? Şimdi toplayabilir miyiz? Toplayabiliriz hocam. Eksi 2B artı 2B birbirini sadeleştirir mi? Sadeleştirir. 3A'dan A'yı çıkarırsak 2A kalır mı? O da kalır. Eşittir 36 5 tanedir. 41 midir? 41'dir hocam. Her iki tarafı bilinmeyenin yani A'nın önündeki sayıya böldüğümüz zaman şu ikiler birbirini sadeleştirir mi? A'mız ne olur? 42 5 41 bölü 2'dir. Sadeleşmeyeceği için, virgüllü olacağı için bu şekilde bırakıyoruz. A'yı direkt bulduk. Peki bize neyi soruyor? A artı B'yi soruyor. B'yi bulalım. Neyi vermiş? A eksi 2B. Şurada devam edelim. A'mız ne bir? 41 bölü 2 eksi 2B eşittir eksi 5 miydi? Bilinmeyeni bir tarafa, bilinenleri bir tarafa atıyoruz. 41 bölü 2 eksi 5 karşı tarafa artı 5 olarak gelir. Eşittir nedir? 2B midir? Evet hocam. Bunu yan tarafla çarpıp üsttekine ne yapıyoruz? Artı işareti için topluyoruz. 2 çarpı 5 10. 41 daha nedir? 51 bölü 2 eşittir nedir? 2B midir? Her iki tarafı bilinmeyenin önündeki sayıya bölüyor muyuz? Şu 2'ye. Böldük. B'miz ne oldu? Burasının ne vardı? Gizli bir 1 vardı altında. Bunu unutmuyoruz. 51 bölü 2. Ya burası biraz karıştı. Şöyle geçirelim. Çünkü karışmasın. Anlaşılsın. 51 bölü 2 bölü 2 eşittir B olmuş oldu mu? 2'nin altında gizli bir 1 var. Ana bölme çizgimiz burası. Şurası pay, şurası payda olarak ele alınır. 51 bölü 2. Şimdi payı aynen yazıp paydayı ters çevirip çarpmıyor muyduk? 1 bölü 2 olarak yazmıyor muyuz? 2 bölü 1'i 1 bölü 2. Payı aynen yazdık. Paydayı ters çevirip çarptık. Eşittir B midir? Evet hocam. 51 çarpı 1 51. 2 çarpı 2 4 eşittir B midir? B'mizi 51 bölü 4 bulduk. Sıra neye geldi? A'ya. A'yı ne bulduk? 41 bölü 2. A da eşittir 41 bölü 2 miydi? Bizden neyi soruyor? A artı B. Yapalım hemen. A artı B eşittir 41 bölü 2 artı 51 bölü 4 müdür? Paydalara baktığımız zaman paydalar eşit midir? Değildir. 4 2'nin 2 katı. Şurasını o zaman 2 ile çarpacağız. 2 çarpı 41 82. 2 çarpı 2 4 artı 51 bölü 4. Paydaları eşitlemiş miydik? Evet. 82, 51 daha 133 müdür? 133 bölü 4. Bölünmeyeceği için bu A artı B direkt 133 bölü 4 olarak kalır. Yazalım hemen yanına 133 bölü 4 cevabımız. Şimdi aynı şekilde devam edelim. X artı 1 bölü 2. Şurası biraz karıştı. Şöyle ayıralım. X artı 1 bölü 2 artı y eşittir eksi 1. X bölü 3 eksi y eşittir 4 ise x kaçtır demiş. Hemen yapalım. Şimdi x artı 1 bölü 2, şu karmaşadan kurtaralım orayı, eşittir x bölü 3 eksi y eşittir 4x kaçtır? Baktığımız zaman bakın burası artı y, burası eksi y. Direkt toplayabilir miyiz? Bence direkt toplayabiliriz. Neden? Çünkü katsayıları gizli bir 1 var. 1 çarpı y y'dir zaten. Yani y'nin kendisi. Artı y eksi y birbirini ne yapar? Direkt sadeleştirir. Dolayısıyla burası x artı 1 bölü 2 artı x bölü 3 eşittir. Eksi 1 artı 4 tanedir. 3'tür. Neden? Burası eksi 1. 4'ten 1 çıkardığımız zaman 3 kalır. Aradaki işaret nedir? Toplamadır. Dolayısıyla bu sefer neye yapacağız? Paydalara bakacağız. Paydalar eşit mi üstleri toplamak için? Değil hocam. Ne yapacağız o zaman? Paydaları eşitleyeceğiz. 2 çarpı 3 6, 3 çarpı 2 6. Paydaları 6'da denkleştireceğiz. Hem üst kısımla hem alt kısımla çarpacağız. İkisini de. 3 çarpı x artı 1 bölü 3 çarpı 2 6 artı 2 çarpı x 2x bölü 2 çarpı 3 6 eşittir nedir? 3'tür. Paydaları eşitledik mi? Paydaları eşitledik. Ne yapacağız? Bu sefer üstlere bakacağız. Üstleri toplayacağız. Sonucu bulacağız. Bunu önce bir şu parantez içine dağıtalım. 3 çarpı x 3x 3 çarpı 1 artı 3. Aradaki işaret artı 2x bölü tek paydada toplayalım. Eşittir nedir? 3. 3x 2x daha 5x artı 3 bölü 6 eşittir 3. 6'yı karşı tarafa ne yapıyoruz? Çarpım olarak atıyoruz. 5x artı 3 eşittir 6 çarpı 3 18. Şu artı 3 karşı tarafa attığımız zaman 5x eşittir nedir?
18 eksi 3 olmuş olur. 18'den 3 çıkarırsak 5x eşittir nedir? 15 olur. Her iki tarafı bilinmeyenin önündeki sayıya böldüğümüz zaman yani 5'e, bu 5'ler birbirini sadeleştirir. 15 ile 5'i sadeleştirdiğimiz zaman 15'i 5'e böl. Nedir x? 3'tür. Cevabımız x eşittir 3. Bize neyi soruyordu? X kaçtır? X 3'tür. Cevabımız 3. Arkadaşlar bakın. Her zaman soruya başlamadan önce ilk başta soruya genel bakmamız lazım. Genel bakmazsak o soruyu kesinlikle ama kesinlikle zor çözebiliriz. Hani çözemeyiz diyemedim, demem. Ama zor çözeriz. Neden? Daha çok zorlanırız. İlk başta soruya bir genel bakmamız lazım. Soruyu bir okumamız lazım. Bir gerçekten genel bakış açısıyla baktığımız zaman bakın zaten sadeleşenleri direkt sadeleştiririz. Direkt kurala göre tak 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 gitmeyiz. Sadeleştirdiğimiz zaman sonra işlem önceliğine göre devam ederiz. Benim size tavsiyem budur. Bugünkü dersimiz bu kadar arkadaşlar. Umarım detaylı olmuştur. Umarım verimli olmuştur. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.